Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yaz meyvelerinden yararlanmaya devam ediyoruz. Bugün ben e, şeftali suyu yapacağım. Hem e, şimdi içmek için hem kış için nasıl isterseniz öyle saklayabileceğiniz iki tarifim var benim. E, şimdi ben ilk önce şöyle bir kavanozlara koyup kaynatıp kavanozlara koyabileceğimiz bir çeşit yapacağım. Bir çeşidini de dilimliyorum. Derin dondurucuma koyuyorum. Kışın aynı şekil kaynatıp soğutup içiyoruz. Ee, harika oluyor gerçekten. Ee, artık yani almanıza gerek yok. İçinde katkı yok. Kendi yaptığımız. Şöyle ben tatlı tatlı e, şeftali aldım pazardan. Burada üç kilo e, kadar şeftalim var benim. Biraz yumuşak tercih ederseniz daha tatlı olacak. Çok şekere ihtiyaç duymayacaksınız. Çok az e, bir şekerle yapabileceğimiz bir tarifim var. Şimdi ilk önce ben bunu şöyle bir doğruyorum tencereme. Üzerine biraz su koyup kaynatacağım. Daha sonra e, suya ne kadar ihtiyaç olduğunu ilk baştan koymayalım. Şöyle yumuşakları alacağım ve doğrayacağım. Evet, doğradım. Şöyle e, bunun üzerine şimdi e, dediğim gibi bunun kıvamı hani pişirdikten sonra suyunu ayarlayalım. Çünkü çok aşırı sulu olursa tadını alamazsınız. Böyle sevebileceğiniz kıvamda suyunu da artık size kalmış. Kabuklarını almadım. Bunu ben biraz şimdi üzerine su ekleyeceğim ve pişirmeye bırakacağım. Şekerini, suyunu e, pişirip rondodan çektikten sonra ayarlayacağım. Şimdi e, biraz daha böyle ben e, doğruyorum. Gene aynı şekilde şöyle hani irili ufak hiç fark etmez. Şeftalilerimiz şimdi çok güzel, suyu çekilmeden şimdi yapın derim. E, şimdi hem daha uygun, daha güzel. E, sonbahara doğru oldu mu suyu çekilir, böyle bir posası kalır. Çok da güzel olmaz. E, şimdi ben bunu böyle arkadaşlar ben bunu çoğu e, meyvelerde yaparım. Bu tarifleri böyle meyvelerimi her çeşidini alıp koyuyorum buzluğa. E, benim oğlum çok sever meyve susuz neredeyse yemek yemez. E, böyle yapıp e, her zaman hani meyve suyumuz vardır. Doğal, temiz, sağlıklı, kendimizin yaptığı. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, bunu da daha sonra ben e, dondurucuya koyacağım. Derin dondurucum var benim, dondurucuya koyacağım. Çıkaracağım böyle buzlu buzlu. Üzerine çok az bir su ilave edip e, biraz pişireceğim. Aynı şekil, aynı sistem. E, istediğim kadar şeker ilave edeceğim. Ve çok az da e, bir limon, limon suyu atıyorum. Limon suyu hani renginin e, değişmemesi için, e, kararmaması için. Çok az da bir limon suyu da atıyorum ben.
Şöyle iki şeftali bayağı epeyce olacak. Ee, tabii daha az ya da daha çok yapmak tamamen size kalmış. Şöyle ben içerisine çok az böyle bir limon atıyorum. Limon suyu yani. Şöyle bir karıştıracağım. Dediğim gibi kararmıyor ama zaten bunu dışarıda bekletmeden ben bunu hemen e, derin dondurucuma şu şekilde koyacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Farklı kayısıdan yapabilirsiniz. Ee, bir gün ben e, buzluğuma neler koyduğumu, derin dondurucuma neler koyduğumu sizlerle paylaşacağım. Çok hani hepimiz birbirimize paylaştıkça çoğalacaktır bilgiler. Böyle iki iki, üç üç doğrayıp koyabilirsiniz. Bayağı bir çıkıyor bunlardan. Şimdi şöyle ocağımın üzerinde kaynayan çok az bir şeftaliye çok az bir limon koydum. Şimdi bunu bir rondodan çekeceğim. Çok az da bir şeker koyalım önce. Şekeri tadını e, kendi hani nasıl seviyorsanız öyle. Şeftaliler çok tatlı. O yüzden şimdiden çok koymayacağım. Şöyle bir rondo yardımıyla iyice ezeceğiz. Zaten meyve hemen kaynıyor. İyice püre haline gelinceye kadar ezeceğiz. Evet, şimdi son hali. Artık şimdi kaynatmaya gerek yok. Arkadaşlar rondonuz yoksa süzgeçte de çekebilirsiniz. Ondan da çok güzel bir kıvam elde olur. Şu koyuluk yeter. Çok da aşırı sulu yapmamanızı te-, yani tavsiye ederim. Bir tadını alamazsınız yoksa. Bana göre hani bu kıvam harika oldu. Şimdi bunu böyle kaynar kaynar ben şişelerime dökeceğim. Evet, şimdi böyle sıcakken şişelerime boşaltacağım. Evet arkadaşlar, yaptığım malzemeden şöyle göstereyim. Şu kadar kaldı. Tam iki şişe çıktı. Tam ölçü yok ama şimdi bunu döker dökmez ben hemen sıkıca, çok sıcak, şöyle kapaklarını kapatalım. İster şimdi tüketin, ister kaldırın kışa tüketin. Ya da işte gösterdiğim gibi doğrayıp doğrayıp buzluğa koyacaklarınızı da aynı şekil yapabilirsiniz. Şöyle kapakları sıkı olsun ki tutsun. Şöyle ben ters çevireceğim. Çok sıcak.
Şişe kapaklar tutsun diye şöyle ters çeviriyoruz. Bundan bir sürü yapabilirsiniz. Kayısı yapıp kayısı seviyorsanız kayısı olur. Ama şimdi şeftali zamanı. Bu da harika bir tarif. E, yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de şöyle doğrayıp bunları da doğrayıp koyacağım. Bu da çok güzel oluyor. Aynı, hiç değişmiyor. Hani doğu kararsız kalmamanız için ikisini de göstermek istedim. Eğer şişe yapıp yer, yeriniz varsa şey yok, derin dondurucunuz varsa doğrayın, koyun, yaz, kışın aynı şekil meyve suyunuz hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki şişem ben yaptım, daha da devam edeceğim. Göstermek için şimdilik çok az yaptım. Sizlerle paylaşmak için asıl daha da yapacağım. Şimdi bu şişelerimizi üzerlerini böyle kapatacağız. Bir yarına kadar bunu hiç iyice kapakları tutsun diye koyacağız. Üzerini ben böyle bir kapalı tutacağım. Bir yerde hiç e, ellemeyeceğim. Yarın bakacağım. Kapaklarını yarın gene kontrol edelim. Atmamışsa dediğim gibi serin, e, karanlık bir yerde bunları muhafaza etmenizi, güneş falan görmesin. Dolaplarınızın içlerine kaldırabilirsiniz. E, tarifimiz, evet, bugünkü tarifim de benim bu kadar arkadaşlar. E, elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.